Oldu başladım. Özlemiştim. Bu son sürümü gördüğünüz gibi 1.4.5. Yeni bir dünya yaratalım artık. Vallahi mı? Vallahi mi? Vurdum. Bir dakika lan. Ha. Olmadı. Vurdum. Alttan soru işareti, alttan tire, soru işareti, alttan tire, soru işareti. Şöyle yap. İsimle ilgili bir şey yok. Dalga geçiyorum. Yani dalga olsun diye. <clears throat> Evet. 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 Nasıl bir mapta başladım ya? Yok. Kar maplarında oyun yüzlemez. O yüzden arkadaşım arıyor. Bir dakika arkadaşlar. Geri döneceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Yani dediğim gibi bu maptan bir cacık olmaz. %100 isimle kaynaklı zaten. Şöyle bir map kurmuştum da yok, yeni bir map yapayım. Fail'lı bir başlangıç oldu. Vallahi mi? Vallahi billahi. Böyle olsun. Vallahi olsun. Hadi bakalım. Dünyamız kurulsun. Vallahi mı? Vallahi mı olsun, dünyamız kurulsun. Bu videonun başlığı da büyük ihtimalle Minecraft bölüm 1 fail'la giriş. Hayatımız fail. Aha da aha da aha da. Çok güzel bir mapta başladık. Kendimle gurur duyuyorum. Yani ismimde şanslılık vardı. Vallahi mı la? İsim bir kere. Böyle bir mapta başladıysak güzel. Gördüğünüz gibi şöyle bir ay ay ay, tamam tamam. Tamam ya, kömür de var. Tamam yani burada her türlü yaşarız. Hiç sıkıntı çekmeyiz burada. Hayat paylaşınca güzel. Saat gecenin sanırsam 9'u ve ben video çekmeye kalkışıyorum.
Sen de Star. Evet. Lager Show. Bu arada ilk videomu upload edeli bir gün oldu. Ve 17 izlenme görmüş. Hiç de fena değil yani ilk bir günde. <clears throat> Bana göre fena değil. Ama şey nedir? Nedir? Şöyledir ki şunu gördüğünüz gibi şu yazılar. Şuraya da üretim yapıyorsunuz. Odun alıyorsunuz, böyle tahtaya çeviriyorsunuz. Shift'e basarsanız hepsini alıp koyuyor. Ve bu tahtaları da alıp şöyle şöyle dizerseniz ters tıkla bize bir tane çalışma masası veriyor. Şu gördüğünüz şey. Bu çalışma masası neymiş yarıyor? Göstereyim hemen. Hemen hemen hemen. Köpeğin bağırabilir, ses duyabilirsiniz. Hiç şaşırmayınız. Yalnız çok bağırırsa sıkıntı olur. Videoyu durdurmak zorunda bile kalabilirim. Şöyle bir adet kılıç yapacağım. Ah, oyunu yanlışlıkla aşağı aldım. Lan. Hıh. Şöyle bir kılıç yapacağım. Bir dakika düşsün onlar, bir şey olmaz. Ara sırada köpeğimin adı Kıtmir tabi, sus diye bağırabilirim. Sus! Şimdi olduğu gibi. Bununla başka da neler yapılabiliyor? Bir dakika. Böyle yapabiliyorsunuz. Böyle bir balta. Ağaç kesmeye yarıyor. Böyle bir toprak, ay kürek. Bir sus! Allah Allah. Bugün herhalde tepesi atık. Sinirli. Dışarıda insan gördükçe bağırıyor zaten. Hayvan kılıklı puşt. <clears throat> Öküz. Sus! İnsana benzeyen ama anyomanyetik insan seni. Bir oğlum susar mısın? Ya Minecraft fiziği kardeşim. Ya nereden hangi oduna vurabiliyorum? Minecraft fiziği. 14 fena değil. Şurayı da açalım birazcık. Gözümüz gönlümüz güneşlensin. Ha. Niye buraya böyle? Ha. Şöyle tahtayı yapalım. Criminal motion.
Tamam.
Rahatla, nefes genişlet.
Kastı bayağı herhalde. Şurayı da şöyle bir kazalım.
Öyle böyle değil, akışına bırak gitsin. Sakin ol.
Şuraya kapı yapalım.
Sakin ol.
Şöyle bir şey yapacağız işte. İğrenç bir ev olacak ama büyük bir ev olacak. Yani oyunun başına göre hiç de fena bir ev olmayacak. 1, 2, 2 kare daha atarak yapıyorum evlerimi.
Fena değil dostum, fena değil.
Sıyırmış karı. Bir filmde gördüm de az önce. Kadın sıyırmış. 15 daha odunumuz vardı. Yetmeyecek büyük ihtimalle. Yok, burayı yaparken yetebilir de.
Ne var, yürüyorum, görmüyor musun burada?
Hadi bakalım.
Evet, anladım.
Bu ağacı da kessem bana yeter sanıyorum inşallah. Sanırsam belki. Yani.
Bunu çok isterim.
Kaç, 24 tane. Bir ağaç daha kesebilirim.
Sünger Bob kare pantolon. Sünger Bob kare pantolon.
Hadi. Ha, 48 senin ne işte idare edersen ne diyorum. İnşallah belki sanırsam.
Aa, bu ne demek oluyor?
Yani babamın özel hız teknesi koleksiyonunu görmek ister misin?
Bayılırım.
İşte küçük Francis Bacon'ın ve Sinekli Tailpipe Lanterna'yı Peter'in birinci olduğu yarışta bu güzel kullanır.
Vay be, çok parlak.
En sevdiğim şey.
En çok mu o seçiyorum.
Elbette seç,
İşte bu.
Ha? Daytona Klasik mükemmel seçim. Bir tur atalım mı?
Tur mu? Ama küçük ehliyetli değilim.
Hadi bakalım.
Yarış arabamın ehliyete ihtiyacın yok Kare Pantolon.
Vay be küçük Tony. Bu araba rüya gibi. Havada süzülüyorum sanki.
Benim kullanmamda bir sakınca yok değil mi? Ben sanki biraz gerginim de.
Yerinde olsam gerilmezdim ama
Şimdi önemli kısma geldik. Burası oyunun basiti.
Biraz
Şurada gördüğünüz gibi Allahu Ekber. Bir saniye. Şöyle bir yerleştireyim.
Alkışını bırak artık.
Nerede? Ha, buymuş. Şu kömür oyunda en önemli şey. Elmastan önemli mi? Evet, çok önemli. Yani elmas kadar olmasa bile belki yani oyunun en önemli şeylerinden biri. İlk başta bulursan yaşadın. Bulamazsan onun da çözümünü göstereceğim. Onun da çözümünü göstereceğim yani, rahat olun. Bulamazsan yandın. Yani yandın. Değil. O kadar yanmadın.
Teşekkür ederim. Ama sizin teklifiniz de çok güzel. Bir grup yuvarlak için.
Yani şöyle alalım. Kaç parça kömür çıktı işte. Az buz da kömür çıkmadı ha.
Bir fikir. Yarışa var mısın? Şimdi burada.
Cobblestone toplayayım birazcık.
Şimdi burada çok yakın bir tarih oldu. Adamlarım bir bakayım. Bakalım. Şimdi yapacak başka bir işim yokmuş gibi görünüyor. Bu yüzden teklifinizi kabul ediyorum. Ancak bu bazı güvenlik meseleleri beni bunu yapmaktan alıkoyuyor.
Kale domuz ormana inanamıyorum. Ne diyor?
Ben hiçbir şey duymadım.
Haklısınız ama bu güvenliği kabul etmeyi gerektirir.
Hadi.
Olması sadece utanç verici.
Beni utandırmayı hiç seven küçük dayı. Bu yüzden de yarışı kabul ediyorum.
Tamamdır.
Aynen öyle.
İzin verir misin?
Orası büyük ihtimalle benim zindan yapacağım yer olacak. Şöyle şurayı alalım. Bakalım. Ha. Şunlarla şöyle bir taşları böyle koyarak bir ocak elde ediyoruz. Ocağı da böyle koyacağım. Ve şu çubuğu koyuyoruz. Kömürü de üstüne koyduğumuz zaman meşale. Meşale bu şekilde evinizi aydınlık tutmaya yarar ki ben evimi çok aydınlık severim. Aşırı aydınlık. Kıtmir susar mısın? Kapıyı benim tercihim şöyle dışarıdan koymanız. Çünkü yani daha gerçekçi görünmesi için. Ama ben bilmem yani, siz daha iyi bilirsiniz. Kafanıza göre. İşte Hadi bakalım. Birazcık daha yapayım. Ya da evime bir tane cam koyayım. Cam için kumu pişiriyoruz o ocakta. Pişirmek için odun veyahut da kömür kullanılabiliyor. Bir de kömür bulamadıysak ne yapacaktık onu gösterecektim. Charcoal kullanacağız. Odun kömürü. Koyun bulamadık. O kötü oldu. Charcoal içinde, charcoal içinde var mı?